Burada ne var?
Orada maya var orada.
Bunlar yıkanıyor mu devamlı?
Onlar yıkanıyor efendim. Onlar ayırdık kenara.
Aynen değil mi?
Bu, bu
Güzel bu adrese göre çıkarsın. Değiştirme değil.
tamam. Hadi iyi akşamlar.
Üst katta
Abi bu kartı bizim lavabo türü şeyler var yani. Ha, öyle şey kullanılan bir yer değil.
vatandaş şikayet ediyor.
Senin ismin neydi? Şey, Muhammed. Muhammed Tok. Muhammed Tok.
Ya bu arkadaşlara, çalıştırdığımız arkadaşlara
Yok arkadaşlar aslında şeyden var mı müdürüm? Bizim bak bugün daha bu evrak daha yeni geldi bak bu şey oldu, ilaçlandı bak.
çok kısa sürede geleceğiz. Bir daha böyle olursa ruhsat iptali olacak.
Tamam, tamam. Tamam.
Tamam mı?
Tamam, tamam.
Bu fare işine şu olay hoş değil.
Bu valla bu olayı biz, biz görmedik ama bizim şimdi bu he, yok.
Yani görmedik değil. Bunu görmeme ihtimali yok. Bunu
Yok ben şimdi buraya girmediğim için pek he.
ya gireceksin sen, buraya girmezsen oğlum şunlara bak yani, bunların başka yıkama şeyi yok mu yani?
He. Var makinemiz var abi, bunlar iki günde bir, iki günde bir.
Makine var, böyle mi yıkıyor makine?
Evet, iki günde bir yıkıyoruz abi.
Ya şu şu olay olmayacak yani. Şunu çekin.
Evet.
İsmail, şeyi çektin değil mi? Fareyi.
Ama yalnız var ya bu kasa nerede? Arkadan gel. Bu kullanılmıyor ama bak müdürüm. Bak bizim kullandığımız iki kasa kasamız var.
Arkadaşlar bakın. Mesele burada bunun olması.
Evet.
Ben bunu söylüyorum.
Yok bu temizlenmek için çıkmış yani. Bu şeyle bak.
Temizlenmek için değil.
Bak şurada müdürüm.
Senin burada demek ki bu var. Bu haşere burada olmayacak.
Evet daha müdürüm bak bugün daha yeni.
Yani bak kardeşim, bak bak.
Evet.
Bu rutubette bu un, bu olur mu yani? Demek ki burada bir şey var ya.
İlaçlandı daha bugün bak belgesi de var bak müdürüm yani. İsterseniz bak gösterebilirim yani bak.
Onlara bak, bak bir dahaki geldiğimizde böyle olursa ruhsat da iptaline kadar gider.
Tamam.
Tamam, ben yani bu şekilde bu şekilde Salihli halkına ekmek yedirmem burada.
Hani bak bugün daha ilaçlanma oldu müdürüm. Evet.
Tamam, söyle.
Doğru söylüyorsun. Doğru. Tamam.
Gerekeni de yaparım.
Yani bu müdürüm bu, bu... Gaziler Mahallesi.
Gaziler Mahallesi Belediye Caddesi no iki yüz yirmi beş.
Hijyen belgeleri geçen geldiğimizde yine yokmuş. Şu genel temizliği, sen sorumlu musun şu anda?
Yok, biz burada çalışan yani.
Sen çalışan en yetkili gibi diyelim.
Ya genele bakıyor yani biliyorum.
Yani yukarıdaki arkadaşların iş önlükleri yok.
Tamam.
Arkadaşların şöyle baktığın zaman sakal tıraşı, genel temizliği, bunlarda hiçbir şey yok. Yukarı şu merdivenin temizliğini şu merdivenden başla.
Tamam.
Yukarıda sigara izmaritleri, şu bezleriniz gelişigüzel atılmış. Bir genel temizliğini, bir dahaki geldiğimizde olmazsa burada bu iş olmaz.
Tamam.
Bunların bu şekilde olması, çöpün burada olması. Yani burada üretim yapıyoruz. Çöpün buralarda olması bir manidar. Elekleriniz
Eleği kullanıyor mu?
elektrik tutuyor.
El eleği kullanıyor.
Evet, el yok bunun. Elektrik makine gelecek. Bu ne?
Şeyin yok mu? Tartın yok mu?
Abi çalındı onlar ya. Geçen hafta yıkadık da. Çalındı ya oraya baksana. Onun zamanı geçmiş artık. Onu değiştirsin. Tamam. Söyle ona. Böyle deme yani. Abi yukarıda Yemek şeyi gibi değil mi?
Un deposu var ama. Eleğiniz çalışıyor mu?
Elek, el, elek kullanıyoruz mu? Elek yok.
Kullanmıyoruz. Değil mi?
Elek kullanılmıyor.
Tamam, bunları tamamlayalım. Şimdi onunla ilgili genel temizlikte sıkıntı var. Temizliğine dikkat edelim. Oranın boyası bir dahaki geldiğimizde böyle olursa ruhsat iptali. Yani bununla ilgili buna dikkat edelim. Biraz genel temizliğine. Tavanın boyası onun içinde. Şeyler nasıl işlemler? Hmm. Ev ekmek çıkarmıyorsunuz mu?
Hayır. Görünmüyor.
Görüyorum, görüyorum.
Tamam.
Yani burada kullanılmıyor.
Var mı? Ramazan.
Buradan.